Trafolarda bakım varmış. Elektrikler gidip gelecekmiş. Yarın alırız dondurmaları. Sen niye gündüz vakti mum yaktın? Bunlar ne? Reklam. O ışıklı tabela gibi düşün. Gelen insanların dikkatini çekmek için yaktım. Fiyatı niye öyle iki katı? Zam yaptım. Nasıl olsa insanların ihtiyacı var. Böyle alsınlar. Daha çok para kazanırız dedim. Ama dedem daha cümlemi bitirmeden atak yaptı. Evladım sen üçkağıtçı mısın? Müşteri mi kazıklıyorsun sen? Cin olmadan adam mı çarpıyorsun? Kaldır o etiketi çabuk. Kime çektin çocuğum sen? Sorular ardı ardına geliyordu. Mumu üfleyip bakkaldan çıktım. Söylemiştim. Dedem elektrikler kesilip de dondurmaları ilçeye götürmek zorunda kaldığında çok sinirli oluyordu. Hırsız. Bakkal her zaman çok kalabalık olmuyordu. Bazen aşırı sakin günler yaşanıyordu. Ben o günlere herkes tok günü adını takmıştım. Kimse gelmiyordu. Ben de herkes tok günlerinde şeker sandığının üzerine oturup geleceğe dair planlar yapıyordum. En büyük korkularımdan bir tanesi bakkala hırsız girmesiydi. Bir hırsız girdiğinde ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Dedem bu konuda bana bilgi vermemişti. Bence o da bilmiyordu. Yani yüzleri maskeli adamlar bakkala girip de boşalt çabuk kasayı derse ne yapacaktık? Hiçbir fikrimiz yoktu. Dedeme bir kez sordum. Açma şom ağzını. Olmaz köyde böyle şeyler dedi. Fakat ben bu bakkalın çırağı olarak her türlü tedbiri almak zorundaydım. Bunun için bir karar aldım. Köydeki oğlanlardan iki tanesi hafta sonları ilçeye karateye gidiyordu. Karate öğrenecektim. Artık hangi kuşak olursa fark etmezdi. Eve gidip kararımı açıkladım. Anneme bakkal koruyabilmem için karate öğrenmem gerekiyor. Beni karate kursuna gönderin dedim. Ama o bu iki cümleyi karnım aç diye duydu. Çoğu zaman böyle oluyordu. Benim ağzımdan çıkan cümlelerin annemin kulağında başka türlü ulaşıyordu. Birazdan yemek yeriz, ortadan kaybolma dedi. Sinirlendim. Açım mı dedim ben sana ya? Karate kursu dedim, beni kaydettirin dedim. Annem sofradan yedin yedin yoksa aç kalırsın dedi. Annelerin en büyük korkusu çocukların aç kalması olduğundan emindim. Anneme ne desem konuyu yemeğe bağlıyordu. Mesela aramızda şöyle diyaloglar geçiyordu. Anne, ben büyüyünce belki yazar olurum. Sen önce yemeğini ye de bakalım, yazarlığı geri kalsın. Bence ben piyanoya falan çalmam ama belki org çalabilirim. Değil mi anne? Kahvaltını bitir hadi, okula geç kalma. Anne, Esralar var ya tatile gidiyorlarmış. O tabağı bitirmezsen sen sokağa bile çıkamazsın. Ne tatili? Anne, karnım ağrıyor benim. Yemek yemezsen ağrır tabii.
Yemek, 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 yemek. O gün de diyalogumuz böyle geçti. Karate, yemek, karate, yemek, karate, yemek. Karate konusunda şansımı birkaç kez daha denedim. Yine yemeği davet edilince vazgeçtim. Hırsızlarla mücadelede başka bir yöntem geliştirmeliydim. İkna etmeye çalışabilirdim. Hırsız içeriye girerse hoş geldiniz. Burası küçücük bir köy bakkalı. Günde en fazla şu kadar para kazanıyoruz. O kadarcık para için kendinizi yormasınıza, adınızı kirletmenize gerek yok. Buyurun bir gazoz açayım, dinlenin gidin falan diyebilirdim. Sonuçta tatlı dil yılanı deliğinden çıkartıyorsa hırsızı da bakkaldan çıkartabilirdi. Fakat bu plan sadece ben bakkaldayken hırsız gelirse geçerli olurdu. Dedem varken gelirse dedem onlarla biraz zor güler yüzlü gösterirdi. Bana göstermiyor, hırsıza mı gösterecek? Ben de bir köpek almaya karar verdim. Bakkalın önünde sürekli bir köpek durursa hırsız mırsız gelemezdi. Harika bir fikirdi. Ama dedem buna asla razı gelmezdi. Bir köpek alalım, besleyelim desem kesin o sert bakışlarıyla birini atardı. Ben de bu işi gizlice yapmaya karar verdim. Köyde sahipsiz bir köpek var. Sapsarı ve aşırı akıllı bir köpek. Saddam. Adını kim koymuş bilmiyorum. Bütün köy ona Saddam diyor ve bence bu isim ona çok yakışıyordu. Saddam'ı peşime takıp bakkala getirdim. Bakkalın en ucuz ürünü kiloluk bisküvi. Bisküvi kutusunun içinde bütün bisküviler oluyor. Bir de kırık bisküviler. Kırıkları kimse almıyordu. Ben yiyordum. Bundan sonra Saddam yiyecekti. Saddam'a her gün biraz bisküvi verdim. Her geldiğinde bisküvisini kaptı. Sonunda bakkalın önünden ayrılmaz oldu. Dedem birkaç kere ama alıştım bu hayvana da bak ama alıştı bu hayvanda bakkala, bir şeyler mi veriyorsun sen buna falan diye sordu ama inkar ettim. Ne vereyim köpeğe dede, ben bile doğru dürüst bir şey yiyemiyorum. Baksana çöp kutusu boş dedim, yırttım. Ama artık Saddam koruma köpeğimizdi. İşlem tamamdı. Bir kez daha zekamla gurur duyabilirdim. Her türlü hırsıza hazırdık. Yani ben öyle sanıyordum. Babaannemlerde kaldığımız bir gece sabaha karşı ev telefonu çaldı. Annem açtı telefonu. Aa, he, tüh diye şaşırdıkça şaşırdı telefona. Herkes pijamalarla annemin bakışına dikilmişti. Telefonu kapatınca biz dönüp bakkala hırsız girmiş dedi. Hemen atladım. Çıkmış mı dedim. Annem şaşırdı. Kim çıkmış mı dedi. Hırsız ya, orada mıymış hala? Gidip konuşayım ben dedim. Annem bir bakış attı bana. Çok değişik bakıyordu. Uzatmadım. Yatağıma geri döndüm. Geri kalanını içeriden dinleyebilirdim.
Olay şöyle olmuş. Gece hırsızlar gelip bakkalın kapısını zorlamışlar. Kapıyı açamayınca camı denemişler. Onu da açamamışlar. Dedem evi bakkalın hemen yanındaydı. Hırsızlar bu detayı atlamışlar. Dedemi gece uyku tutmamış. Su içmeye kalkmış. Gündüz o kadar uyursan geceyi uyuyamazsın tabii. Su içtikten sonra yatağına dönerken sokakta el lambası yansımaları görmüş. Kendi el fenerini alıp sokağa çıkmış. "Kim var orada?" demesiyle hırsızların kaçması bir olmuş. Neticede hırsızlar içeriye girememişler. Sabah kalkınca bakkala gittim. Saddam merdivenlerin orada dikiliyordu. "Neredeydin gece çakal?" dedim. Hayvanı tam zamanlı çalıştırmak istiyorsam bisküviyi arttırmalıydım. Dedem beni görünce "Hoş geldin şomağızlı. Hırsız dedin, bak geldi hırsız" dedi. Sanki ben çağırdım hırsızları. Gazoz açsaydın dedim. Anlamadı, anlamaz. Benimle konuşmayı birazcık deneseydiniz ne demek istediğimi anlardınız. Yöresel ürünler. Burası bir köy bakkalı. Evet. Gelen geçen herkes tanırız. Ama bazen tanımadığımız birileri de gelir. Ya kaybolmuş yolu bulamamışlardır veya o sormak için bakkala uğramışlardır. Ya da birine birkaç günlüğüne ziyarete gelmişlerdir. Yabancılar bakkala geldiklerinde değişik sorunlarla muhabbet etmeye başlıyorlar. İşler nasıl? Kaç kişi yaşıyor bu evde? Yerel ürünler satıyor musunuz falan. Sevmem bu soruları. Yine de cevaplarım. İşler iyi. Kalabalık bir köy burası. Kaç kişi bilmiyorum. Yerel ürün satmıyoruz. Niye satalım ki? Bu son soruyu sorduğumda kafamda bir ışık yandı. Niye satmayalım ki? Ben bunu düşünürken birkaç çocukla annesi girdi içeriye. Tanımıyorum. Kapının önünde bir araba duruyor. Yabancılar. Kayboldunuz mu diye sordum. Yo dedi kadın. Niye kaybolalım? Ne münasebet. Atarlı yetişkin. Bunlar durduk yere alınır. Durduk yere gerilim yaratır. Durduk yere insanları tersler. Atarlı yetişkinlere hiç bulaşmam. Söylediğime pişman oldum. Kötü bir şey olduğunu bile bile içimden inşallah kaybolursun dedim. Annem bunu yaptığımı duyarsa çok kızar. Kimseye beddua etme, döner dolaşır seni bulur der hep. Bu beddua sayılmaz. Hak edilmiş bir kötü dilek diyelim. Kadının çocuğu çikolata almak istedi. Aa, çikolata! Alamazsan. Bak dişlerin çürüyor dedi annesi.
Benim annem bana bunu dese acayip gıcık olurum. Cips alayım mı dedi çocuk. Cips mi? Ne cipsi? Cips yenir mi anneciğim dedi annesi. Yenmez mi? Biz koca köy halkı her gün paket paket yiyoruz. Yanlış mı yapıyoruz diye geçirdim içimden. Çocuk meyve sularına yöneldi. Arabada var annem. Evden çıkarken sıktım ben sana. Mataradan var. Vitamini gitmiştir ama olsun. Bunlar da iyidir dedi. Çocuk bisküvi almak istedi. Kurabiye yaptım ya annem ben sana. Kasabada dolu ne güzel ev yapımı üzümlü. Bunlar kim bilir ne koşullarla yapıyorlar dedi annesi. Dondurma dedi çocuk. Aa, açık dondurma hayatta almam dedi. İçimden ya ne yiyecek bu çocuk be kadın diye bağırmak geldi ama yapmadım. Neden? Çünkü müşteri her zaman haklıdır. Tezgahın arkasından gözlerim yuvalarından fırlayarak onları izledim. Sonunda kadın çocuğa bir tane küçücük şekersiz sakız aldı ve çıktılar. 20 dakika bakkalda durup bir tane küçücük şekersiz sakız aldılar. O gün onlar kapıdan çıktıktan sonra bakkalın tarihine yeni bir fikrimi altın harflerle yazdım. Bu organik iş tutar. Yazın bu köyde kadınların hepsi kendilerine kışlık hazırlar. Salça, reçel, makarna, tarhana, turşu, yufka, konserve ve benzeri bir sürü şeyler. Bütün bir yazı bunlarla geçirirler. Tüm bunları yaparken çocukların ayak altından dolaşmasını asla istemezler. Onlar için bu ürünler altın değerindedir. Birbirlerine ay benim salçam bu sene çok güzel oldu. Reçellerimi bir gör. Bakmaya doyamazsın gibi garip şeyler söylerler. Mesela bu yaptıkları ürünlerden birazını yanlışlıkla döksen ya da ziyan etsen kıyamet kopar. Ne kadar uğraştım ben onlarla bütün yaz. Sakın ziyan etme diye boğazına dizerler. O yüzden bakkala koymayı planladığım bu organik ürünleri tek bir evden almamın imkanı yoktu. Gizlice almak bana göre olmadığında ödünç almak en güzeliydi. Babaanneme gidip babaanne, anneannem dedi ki senin salçan çok güzel oluyormuş. Bir kavanoz versin de ben de yapınca ona veririm. Şöyle ağız tadıyla bir salça yiyelim dedim. Babaannem yüzünde güller açtı. Dünürü salçasından istiyor, çok beğenmiş. Vay vay vay. Hemen 2 kavanoz verdi. Bir değil iki. Selam söyledi. Baş üstüne dedim. Kaçtım salçayı.
Bakkaldan deposunda bulunan en arka bölüme sakladım. Sonra Emine teyzeme gidip babaannem için bir turşu istedim. Sonra Seher teyzeme gidip reçel istedim. Huriye yengemden hoşaf aldım. Hatice teyzemden tarhana istedim. Ondan isterken durumu biraz abarttım. Dedim ki senin tarhanan dilden dile dolaşıyor. Tarifini istemeye de utanıyorlar. Bir pişirimlik verecekmişsin. Kendileri bulacaklarmış içine neler koyduğunu. İnandı. Kadınlar övülmeye dayanamazlar cidden. Buna inanmaya dünden razıymış. Onlar bir de benim ev makarnamı yesinler. Tadına doyamazlar dedi ve bir poşet de ev makarnası verdi. Dünyalar benim oldu. Yöresel ürünler pazarım için gerekli olan her şey hazırdı. Bunları sattığımda kendi payımı düşüp parasını götürüp onlara vermeyi ve durumu açıklamayı düşünüyordum. Şimdi mesela o atarlı kadın bakkala gelse bunların hepsine bayılırdı. Ama hala eksik bir şeyler vardı. Çocuğa verecek bir şeyimiz yoktu. Kurabiye. Kurabiye bu işi çözerdi. Halama gittim. Bayan yufka yürek. Of ya. Bütün gün bakkal bekliyorum. Dünya kadar çikolata var, bisküvi var. Ama senin yaptığın o kurabiyenin tadı hiçbirinde yok. Olsaydı şimdi çaya bana bana derdim. Hala ya. Ama yorulma, gideyim de ben bakkaldan sağlıksız şeyler de alıp yiyeyim falan dedim. Aa, yaparım ben sana halam. Yapar biliyorum. Doğru zamanda doğru yerdeyim. Bir tepsi kurabiye yaptı. Başında bekledim. 3 tane koydu tabağa. Bu ne? Kime yetecek? Ben onlarla bakkal önündeki çocuklara dağıtacağım. Söz verdim. Hepsine anlattım. Halam çok güzel kurabiye yapar diye. Hepsinin ağzının suları aktı. İçlerinden kurabiyenin ne olduğunu bilmeyenler var. O 3 tane senin olsun. Gerisini bana ver. Yazıktır, günahtır. Sevap hala. Allah sevdiğine kavuşturur. İşte o son cümleyi dayanamadı. Zaten sevdiğine vermiyordu dedem. En hassas noktadan vurdum. 3 tane de bıraktı tepsiye yere. Hepsini götür dedi. Çok üzüldüm. Şu bakkal işi bitsin. Bu kızı sevdiğine kavuşturmanın yollarını aramalıydım. Yeterince istersem çözerdim bu işi. Evlendiklerinde bana bu iyiliğin bedelini olarak tepsi tepsi kurabiye yapardı. Zaten ara ara kahveye gidiyor. Dedemin yanında da oraletimi içerken var ya, benim bir kızım olsa kesin sevdiğine verirdim. Hiç ikiletmezdim. Aşka saygım sonsuz olurdu falan diyordum. Dedem duymazlıktan geliyordu.
Kurabiyeleri boş bisküvi kutularından birinin içine doldurdum. Sağdan soldan topladığım yöresel ürünleri de bir rafa yerleştirdim. Hepsi yan yana çok güzel durdular. Bu iş tutarsa köyün bütün kadınlarını bütün yaz kendim için çalıştırırdım. Başka yerlerde köye alışverişe gelirlerdi. Bakkalı kesin büyütürdüm. Sonra bir kartona keçeli kalemle "Kaya Bakkaliyesi'nden yöresel ürünler satılmaktadır" yazdım ve cama astım. Sonra dedem geldi ve yazıyı gördü. Ne mi oldu? Şöyle ki yöresel ürün ne demek? Yöresel ürün salça, reçel, turşu, tarhana gibi burada yapılan ürün demek. Onu biliyoruz. Bizim bakkalda ne işi var? Kim getirdi? Ben getirdim. Yok muydu bizde salça falan? Satıyoruz ya işte. Bunlar yöresel, daha çok satar. Nereden buldun? Orası karışık. Nasıl karışık? Kimden aldın onları? Para mı verdin onlara? Parayı nereden buldun? Kasadan mı aldın? Ya dede, ödünç aldım babaannemden, teyzemden, yengemden, evden falan ya. Satınca veririm paralarını. Satarım bugün zaten. Evladım, herkesin evi bunlarla dolu. Satılır mı bunlar? Lazım olursa hediye edilir. Köy yeri burası. Komşuluk bunun için var. Tarhanam bitti dersin. Çıkartıp verirler. Bakkaldan tarhana mı aldın? Çabuk git ver onlara. Bir daha da saçma sapan işler yapma böyle. O kartonu da indir camdan. Yöresel ürünmüş. Yöresel ürün tabii. Kurabiyelere bak. Senin bisküvilerin on basar. Yıllardır zehirledik milleti. Çocukların dişleri çürüdü. Cips mi yenir? Cips sattık biz ya. Cips sattık. Nasıl yapıldığı belli olmayan şeyler sattık. Diye diye atarlı kadının bütün atarlarını dedeme saldım. Ama hem patronum hem dedemin olduğu için beni kapının önüne koydu. Tek tek bütün kavanozları ve ürünleri aldığım yerlere götürdüm. Dedeme olan hıncımı, intikamımı onlardan aldım. Babaanneme beğenmediler salçanı. Ne biçimmiş, bir daha güzel yapsın dediler dedim. Seher teyzemin reçeline, Huriye yengemin hoşaflarına kötü dedim. Yiyemediler, geri yolladılar dedim. Hatice teyzenin dünyaca ünlü tarhana ve makarnalarını geri vermeye bile tenezzül etmedim. Kapının önüne bıraktım, kaçtım. Sinirden deli olmuştum. Halamın kurabiyeleri kaldı bir tek elimde. Onları geri götürmeye kıyamadım. Geri götürürsem Allah sevdiğine kavuştursun bölümüne takılacak ve kavuşamayacağını düşünüp üzülecekti. Kıyamadım. Bilmesin kurabiyeleri başına gelene.
Kurabiye kutusunu alıp gölün oraya gittim. Tam olarak göl sayılmaz gölcük. Belki de su birikintisi, pis göl, bataklık gibiydi. Koktuğu için kimse gelmiyordu. Ben kurbağaları seviyordum. Oraya gittim. Kurabiyelerden yerken Saddam geldi. Saddam'a verdim kurabiyeleri. Bayıldı. Bir tane kendim yedim. Bir tane Saddam'a verdim. Al bakalım Saddam, yiyelim, sevenler kavuşsun dedim. Saddam'la ikimiz arkamıza baka baka bakkala geri döndük. Bundan sonra her sabah Saddam'a bakkaldaki en pahalı bisküvilerden bir tane ikram edecektim. Oh olsun. Madem dedem kâr etmek istemiyor, o zaman zarar edelim. Oh olsun. Gıcır Şükriye. Günlük işlerim vardı bakkalda. Bunları tek tek yazayım. Zamanın nasıl geçtiğini hakkında fikir verir. Bakkal süpürmek, tezgah silmek, rafları kontrol etmek ve biteni ürünleri dizmek, ekmek dolabının içini temizlemek, çöpleri boşaltmak, kapının önüne su dökmek, temizliğin bir parçası ve külah yapmak. Külah yapmak ciddi bir işti. Çok işe yararlı külahlar. Gazete kağıtlarına kesiyorsun. Eline sararak çeşitli boyutlarda külahlar yapıyorsun. Bu külahlara çekirdek, çivi, yumurta, perde tokası falan koyuyorsun işte. Bir çeşit kese kağıdı görevi görüyor. Dedem tezgahın altına her elini attığında külah bulmak ister. Bulamazsan sinirlenir. Bu yüzden külah işine çok dikkat ederdim. Takıntılı adamdı dedem. Olmayacak şeylere sinirlenirdi. Mesela poşet. Onu en çok sinir eden şeylerden biridir. Poşetler 1 kiloluk, 2 kiloluk, 5 kiloluk poşetler diye ayrılır. Diyelim ki müşteri 1 kilo toz şekeri istedi. Ve ben 2 kiloluk poşete 1 kilo toz şeker doldururdum ya. Sinirden küplere biner mesela, neden? Bilmiyorum. Yetişkinler böyledir. Gereksiz şeyleri kendilerine üzmeye bayılırlar. Poşet işini çabuk da kavramıştım. Ama o dondurma olayından sonra sırf dedemi sinirlendirmek için her şeyi 5 kiloluk poşetlere koyuyordum. Sinirden gözleri dönüyordu. Oh diyordum, oh! O zamanlar pakette kuru yemiş, çekirdek falan satılmıyordu. Çekirdeği dedem kuru yemişçiden 20 kiloluk çuvallara alıyordu. Oradan külahlara çay bardaklarıyla doldurularak müşteriye veriyordu. Köyde düğün, bayram, şenlik gibi şeyler olduğunda acayip patlıyordu çekirdek satışları.
Saatlerce çekirdek dolduruyorduk tezgahın arkasında. Bir gün dedem akşam düğün var külah yapmayı unutma dedi ve yemeğe gitti. Ben de gazeteleri kesip külah yapmaya başladım. Derken aklıma müthiş bir fikir geldi. Nasıl olsa akşama bir sürü çekirdek satacaktık. Akşama bardak bardak çekirdek doldurup müşteriyi bekletmek yerine çekirdekleri önceden paketlersem daha hızlı hizmet verebilirdik. Süper fikir dedim ve külahları doldurmaya başladım. Tam 50 külah çekirdek yaptım. Bir kutunun içine dizdim. Dedeme sıkı bir tebrik bekliyordum. Yemekten dönünce tezgahın üzerindeki kutuyu gördü. İçimden 50 tane içi çekirdek dolu külah olan kutuyu gösterip bunlar ne diye sordu. Çekirdek işte, akşama isteyene bunlardan veririz. Yerimizden kalkmayız. Oturduğumuz yerden satarız çekirdekleri. Mis gibi paketli çekirdek. Nasıl fikir? Bu çocuk kime çekti? Böyle bakışını attı dedem. Tembel misin evladım sen? Müşteriye hizmet etmeye mi üşeniyorsun? Hazırcı mısın sen? Hayda! Buradan onu nasıl çıkarttın yahu? Öküz altında buzağı arıyorsun dede diyecektim. Ama dedeye böyle denmezdi. Tembel olsam bir saattir bunları hazırlar mıydım dede diyebildim sadece. Biz konuşurken içeriye Gıcır Şükriye girdi. Bela geliyordum demez. Gıcır Şükriye buraların temizlik hastası. İşi gücü temizlik, deterjan öyle şeyler. Aslında çok yaşlı gözlerinin bile doğru dürüst görmemesi lazım ama o görüyor. Her türlü lekeyi tozu görüyor. Bakkala her geldiğinde temizlesene sen buraları diyor bana. Temiz zaten diyorum ama inanmıyor. Gözümle göreyim süpür şunları diyor. Kaç kere onun gözünde önünde bakkal süpürdüm ve tabii diğer müşterilerin önünde. Çok sinir bu durum, anlatamam. Ama dediğini yapmak zorundayım. Neden? Çünkü müşteri her zaman haklıdır. Saçma sapan istekleri olursa da haklıdır. Gıcır Şükriye bir gün torununu gönderdi bakkala. Babaannem tuz ruhu istiyor dedi Toraman çocuk. Baktım bulamadım tuz ruhunu. Dedem bazen öyle değişik yerlere sokuyor ki bakkaldaki ürünleri yerini sadece kendisi biliyor. Kim bilir nereye koymuştur dedim. Çok da aramadım. Ama Gıcır Şükriye'nin bir paket yemek tuzu gönderdim. Bunu babaanneye ver. Şimdilik tuzu alsın, ruhunu o arkadan gönderirim dedim Toraman'a. 5 dakika sonra geldi Gıcır Şükriye. Onun dalga geçmeye utanmıyormuşum. Ne edepsizmişim falan söylendi söylendi. Tuz ruhunu almadan gitti. Gıcır Şükriye'nin sevdiği şeylerden biri Akif suyuydu. Eskiden, çok eskiden Akif suyu diye bir çamaşır suyu markası varmış. Sonra üretilmemeye başlamış. Yerine bir sürü çamaşır suyu geldi bakkala.
Gıcır Şükriye'yi ikna edemedik. Bak o markanın adı artık üretilmiyor. Şimdi yenileri var. Bunların adı çamaşır suyu. O da çamaşır suyu. Bu da çamaşır suyu. Dediysek de inandıramadık. Tuz ruhunu almadan gitti ya. Yarım saat sonra Toraman torununu bir daha yolladı. Babaannem Akif suyu istiyor dedi oğlan. Dur bir de toruna anlatayım. Belki o Gıcır Şükriye'ye anlatır diye düşündüm. Akif suyu yok. Akif'i zabıtaları yakalamış, işiyormuş şişelerin içine hep. Bize çamaşır suyu diye çişini satıyormuş adam. Yıllarca onu kullanmışız. O yüzden sarıymış o çamaşır suyu. Satmıyoruz artık onu. Bunu babaannene anlat. Ben sana başka çamaşır suyu vereyim, onu götür dedim. Ve yolladım Toraman torunu. Gıcır Şükriye 5 dakika sonra daha bir hışımla içeriye girdi. Dedem de bakkaldaydı. Bir sürü şey anlattı dedeme. Tuz ruhu yerine tuz gönderip dalga geçmişim, yalancıymışım. Elin adamını iftira atıyormuşum. İçimden sana ne? Akif'in avukatı mısın? Diyordum ama dışımdan ses çıkmıyordu. Sonrası şöyle oldu. Doğru mu Şükriye ablanın dedikleri? Abartıyor dede ya. Doğru konuş. Ne dedin kadına? Tuz ruhunu bulamadım, tuz gönderdim, ruhunu arkadan yollarız dedim. Tuz ruhunu neden bulamadım? Ne bileyim. Nerede bıraktıysan artık. Bulsam satardım zaten. Ben istemez miyim bakkal kazansın, köşeyi döneyim, ikinci katı çıkalım. Başlatma ikinci katına. Akif suyu ne? Ne bileyim dede ya. Takmış bu kadın Akif suyuna. Yok diyorum anlamıyor. Ben de uydurdum Akif şişeleri işiyormuş. Zabıtalar yakalamış dedim. Bu bölümde azıcık güldü dedem. Bozuntuya vermedi ama ben yakaladım bakışlarından. O da sevmiyordu Gıcır Şükriye'yi. Arada ona da yer süpürttürüyordu kadın. Bilmiyordum. Yalan söyleme müşterilere. Müşterilere değil kimseye söyleme dedi. Çok da uzatmadı. Ben Gıcır Şükriye'yi olayını uzatır kızar diye bekliyordum. Demek haklıydım. O da sevmiyordu kadını. Ama o gün çekirdek olayından en son gelmesi gereken müşteriydi Gıcır Şükriye. Bana 2 bardak çekirdek ver bakalım dedi içeriye girince. Hemen hazır külahlarından birini uzattım. Buyurun dedim. Hazırda bekliyorum zaten. Buyurun. Ay onlardan istemem. Kim bilir ne zaman doldurdun. Salmıştır o çekirdekler kendilerine. Ne bileyim. Neyle doldurdun? Bardakla mı avucunla mı? Temiz miydi ellerim? Ben ne bileyim. Taze doldur bana. Gözümle göreyim dedi. Dedem bana gördün mü? Bakışı attı o an. Sonra da git boşalt o çekirdekleri dedi. Gıcır Şükriye'ye sinir ola ola boşalttım külahları. 2 saat sonra düğün başlayınca o külahlara aynı çekirdeklerini tekrar doldurup müşterilere verdim.
İçim sıkıla sıkıla çocukların yetişkinlerle iletişiminde dikkat etmesi gereken hassas konular başlıklı defterime 7. maddeyi yazacaktım. Canım o kadar sıkkındı ki çok uzatmadım. 7. madde. Bu yetişkinlerde yenilik, yaratıcılık, pratik düşünme diye bir şey yok. Nokta. Seni seviyorum. İyi bir bakkal çırağı olmak istiyorsan dilini tutmak zorundasın. Ağzını tutmana gerek yok. Yiyebildiğin kadar ye. Çeneni tutmak zorunda değilsin. Konuşabildiğin kadar konuş ama dilini tutmak zorundasın. Çünkü eğer bir bakkaldaysan her şeyi bilirsin. Kimsenin bilmediği şeyleri.